Şimdi burayı herkesin iyi dinlemesini istiyorum sevgili izleyiciler. Yani bu seçimde ne yapılır, ne yapılmaz, siyasi partiler ne yapıyorlar ve hoca, e, hocamla da konuşacağız, Sayın Başkan'la da konuşacağız. Apartmanda altmış beş daire var, kapıcı dairesiyle birlikte hocam. Bir araştırma yapıyorlar. E, bu biliyorsunuz e, seçmen listeleri açıldı, E-Devlet'te yayınlandı. yirmi dokuz tane bilinmeyen kişi çıkıyor bu altmış beş dairelik sitede ya da apartmanda. yirmi dokuz tane. İlginçtir, bakıyorlar altmış beş dairede bu insanlar yok. Bir araştırıyorlar ki aslında nüfus müdürlüğünde burada seksen bir daire gözüküyor.
Enteresan.
Yani altmış beş daire olan bu Adnan Kahveci Mahallesi Paşabahçe Caddesi Dostlar Apartmanı No on Beylikdüzü adresinde altmış beş dairelik bir site olmasına rağmen seksen bir daire diye geçiliyor ve bu daireler yok.
<laughs>
Bu daireler olmadığı gibi üç tane de ofis var bunun içerisinde. Bu daireler olmadığı gibi bu isimler de yok. Şimdi seçmen kütükleri kontrol edilirken seçmen listeleri bunun üzerinden kimsenin kontrol ettiğini düşünmüyorum. Kurnazlığa bakın. Bununla ilgili ne diyeceksiniz hocam? Bakın bu bir tane örnek.
E şimdi biz bunları geçmişte hep beraber yaşadık biliyorsunuz Ali Bey, Beylikdüzü'nde. Belediye başkanlığımız döneminde. Yani otellere, belediye başkanı adaylığımız döneminde otellere yığma oylar yapıldı.
Adaylığınız döneminde.
Ee, inşaat halindeki binalarda adres gösterilmek suretiyle seçmen kayıtları yapıldı. Aynı adreste onlarca kişi gösterildi. Çok büyük bir seçim hilesine maruz kaldık biliyorsunuz. Kedi trafo hadisesi Beylikdüzü'nde yaşadık. Ee, mahkeme kayıtlarında var. Ben yıllarca bunun üzerine gittim, araştırdım. E, dolayısıyla tarihin en büyük seçim hilesine maruz kaldık. E, şimdi bu sırf bizim tabii Beylikdüzü'nde olmadı. Ben araştırdığım için buldum bunları.
Yok hocam, şimdi bu burada çok somut bir örnek. Beylikdüzü gibi bir kentte bu yapılmış ve bugün seçmen listeleri indirilmiş ve herhangi bir şey yapılmamışsa söylenecek laf bulamıyorum.
Tabii.
Yani çünkü siyasi partilerin önüne bu listeler gittiğinde insanlar o apartman, aa, o apartman kim ise, ama bu, bu mesela orada altmış beş daire mi var?
Tabii. Maalesef.
yüz otuz mu oldu, seksen mi oldu, doksan oldu? Buna bakan var mıdır sizce gerçekten?
Yani devlete güvenmeyeceksiniz de nereye güveneceksiniz? Ama tuz kokmuşsa tabii kime güveneceksiniz?
Ben ne bileyim, kime güvenelim?
Yani biz bunu yaşadık geçmişte Ali Bey ve tarih tekerrür ediyor. Yani bu FETÖ döneminin, FETÖ döneminde e, kurgulanmış olan e, programı bunlar olduğu gibi hafızalarına kaydettiler ve aynısını uyguluyorlar. Yani FETÖ'den Türkiye kurtuldu ama FETÖ'nün kalıntılarından, FETÖ'nün zihniyetinden Türkiye kurtulmadı. Devlet kurumları maalesef Nüfus İdaresi başta olmak üzere, Yüksek Seçim Kurulu başta olmak üzere, İçişleri Bakanlığı ve hepsi e, bu işin içerisinde. Yani bunu yaşadık. Geçmişte e, Ek- Ekrem İmamoğlu seçiminde yaşanmadı mı?
Ece,
Buna benzer bir şey yaşandı.
hocam Ece Ebru Demircan yazıyor. Biz üç kişi yaşıyoruz evde. Üç kişiyiz. Bugün altı kişi olmuşuz. Haberimiz yok. Ve bu saatten sonra itiraz etme hakkı da yok.
Yok, Allah bereket versin, devam edecekler aynı şekilde.
Yani bence e, devletten acilen evdeki üç kişinin kayıp ilanını versin lütfen.
Maalesef.
Ece Hanım'a buradan sesleniyorum.
Evet. Şimdi bakınız Ali Bey, Tayyip Erdoğan'ın rahatlığı, bakın hiç eski seçimlerdeki heyecanı yok, agresifliği yok. Bunlar garanti altına alınmış durumda. Ee, sadece bu kayıtlar değil ki, şu anda kaç kişiye, ne kadar sığınmacıya vatandaşlık verildi, onun bildirimini de yapmıyorlar. Yani müracaat ediyorsunuz.
Ben söyleyeyim hocam, çok basit. iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasındaki artan seçmen sayısıyla iki bin on sekiz ile iki bin yirmi üç arasında artan seçmen sayısında bir milyon dört yüz bin fark var. Yani biliyorsunuz doğurganlık oranı Türkiye'de düşmüş durumda ve bu bir milyon dört yüz bin ki çok açık net bir şekilde e, vatandaşlık satılan ve mültecilerin vatandaş yapılması üzerinden okuyabilirsiniz bu rakamı.
Kesinlikle. Yani kesinlikle haklısınız. Yani biz tabii on dört Mayıs günü çok büyük bir sürprizle ben karşılaşacağız diye düşünüyorum. E, kıyametler kopacak. Kıyametler kopacak.
Buradan bir çağrı yaptınız muhalefete. Siz Ata İttifakı'nın içerisindesiniz. E, Zafer Partisi ile beraber bir ittifak kurdunuz. Ata İttifakı. Adayınız da Sinan Oğan.
Evet.
Cumhurbaşkanı adayınız. Muhalefeti uyardınız ve e, buna yönelik olarak e, e, dediniz ki gelin bu seçim güvenliğiyle ilgili beraber davranalım.
Bütün tabii muhalefet partilerine çağrı yaptım. Muhalefet kanadındaki ittifaklara çağrı yaptım. İşte Muharrem İnce başta olmak üzere. Bizler hazırız ama bizleri de henüz daha arayan olmadı. Yani bekliyoruz. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan sesleniyorum. E, Millet İttifakı'nın e, kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Geçmişte hep birlikte bir seçim hilesi yaşadık. Aynısını yaşayacağız. Sandık güvenliği şu anda sıkıntı içerisinde. Bu işi de en iyi bilenlerden birisi benim. Yani çok uğraştım Beylikdüzü'nde. Yani bu işin uzmanı olduk. Ben bir adli tıp hocasıyım biliyorsunuz Ali Bey.
Evet hocam.
E, işim kriminal ve suç. E, belge inceleme. E, yani dolayısıyla biz bu belgeleri inceleye inceleye uzmanlığımız içinde bir uzmanlık sahamız daha oldu. E, seçim hileleri. Dolayısıyla bu konuda e, çok tecrübeliyiz. Benim gibi tecrübeli olan arkadaşlar var. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de var. Biz bir araya gelmek zorundayız muhalefet kanadı. Çünkü iktidar büyük bir seçim hilesine hazırlanıyor. Tarihi bir seçim hilesi.
Hocam. Bakın bu anlattığım çok basit. Adres veriyorum.
Adres veriyorum. altmış beş dairelik bir site. Apartman nasıl görüyor? Apartman burası da. Diyorum ki seksen bir daire gösterilmiş. yirmi dokuz kişi orada yok. Öyle bir kapı numarası yok. Öyle bir daire yok. Öyle bir ofis yok içeride. O isimler de o. Düşünsenize Türkiye'de aynı anda bir kentte, bakın tüm kentler için söylüyorum. Bir insana o kentin içinde sabah saat sekizden beşe kadar kaç kere oy kullandırabilirsiniz? üç mü, beş mi, altı mı?
Yani bu söylediğiniz savcılığa suç duyurusudur. Yani tespit etmişsiniz. Yani savcıların tabii göreve davet edilmesi lazım. Ali Bey, İstanbul'un göbeğinde Beylikdüzü'nden bahsediyorsunuz. Şimdi bu medeni medeni aydın aydın insanların yaşadığı bir yer.
Evet, ben bir köyden söz etmiyorum. Çemişgezek'ten değil burası yani.
Farkına varmış. Yani farkına varmayan binlerce insan var şu anda.
İşte Ece Hanım anlatıyor.
Yani seçmen kütüklerini kontrol etmeyen.
Bizim evde altı kişi çıktık bugün fark ettim diyor. Bugün listeler indirildi, artık itiraz edemez.
Ya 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 bitti artık, itiraz süresinde geçirdik. Edemezsiniz itiraz. Yani bu haliyle Türkiye seçime gidiyor.
Tek yapılacak olay şu. Tek yapılacak olay şu. O gün bu bizim evde değil diye sandığa geldiğinde polise vermek.
Kesinlikle öyle. Yani şu anda bir, bir suç var burada.
Yani yapılacak şimdi ya, ya hocam, hocam inanın bir yıldır dilimde tüy bitti. Tüm siyasi partilere çağrıda bulundum. Dedim ki özellikle Millet İttifakı'na, ya en büyük ittifaksınız. Cumhurbaşkanlığında işte Erdoğan karşısında kazanacak, kazanma iddiasında bulunansınız.
Yani en, en büyük ittifak demeyin, kalbimizi kırıyorsunuz.
Yok ya genel olarak söylüyorum şimdi gerçekliği açısından.
<laughs> Yani At Atay, Ata İttifakı'nın da çok şu anda teveccühü var.
Ha, şu dedim ki ya gelin şu sandıkları sandıklara yirmişer kişilik ekipler kurun. Gidin bu üç yüz kişilik, üç yüz elli kişilik gidin bakalım gerçekten e, o sandıklar, e, o dairelerde o insanlar yaşıyor mu? Sonra da aynı o yirmi kişiden oluşturduğunuz ekipler e, sandık kurullarında görevli olsunlar. Bakalım aynı insanlar mı gelecek o gün diye de yani okulun kapısı şeyinden, sokağından kapısına, koridoruna kadar, sandığa kadar kontrol etsin bu insanlar diye. Vallahi ki bugün bunu görünce bana kimse hikaye anlatmasın. Yani ki Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuz seçimlerinde, Haziran ikinci seçimlerde Beylikdüzü'nde yüzde altmış oy aldı. Bakın yüzde altmışlık bir yerde bu ortaya çıkıyorsa söylenecek söz yok artık.
Yok. Yani şu anda tuz kokmuş durumda. Sandık güvenliğini sağlasanız da seçmen kütüklerinde hile var. Yani başında bu işin.
İşte onu, o,
Yani daha sandıklara gitmeden hile var. Yani sandıklarda da yapılanı düşünün. Sandıklarda da olacak şimdi. Sandık güvenliğinde de sıkıntı var. Evlerde yığma oy var. Yığma seçmen var. Sandıklarda sıkıntılar var.
hocam bu geçmişten gelen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yani
Bunun yeni bir şey de olduğunu düşünmüyorum. Bakın çok net bir şekilde.
Yani kesinlikle öyle. Yani biz e, Napolyon sormuş ne var ne yok demiş cepheden gelene, barut yok, o zaman konuşmaya gerek yok. Yani şimdi neyin mücadelesini veriyoruz biz? Yani Millet İttifakı neyin mücadelesini veriyor? Biz neyin mücadelesini veriyoruz? Devlete güvenmeyeceğiz, devletin kurumlarına güvenmeyeceğiz de nereye güveneceğiz?
Tüm muhalefet açısından söylüyorum. Bu sadece Millet İttifakı'nın da sorumlu. İktidara geleceğiz, biz bu ülkeyi yöneteceğiz diyen tüm siyasi partilerin sorumluluğu.
Ali Bey, bakın Türkiye'de A K P iktidarı bir ülkenin başına gelebilecek en büyük felakettir. Türkiye'yi gasp ettiler. Kanun, nizam, kural dinlemeyen bir iktidar muhatabımız şu anda. Öyle bir rejim kurdular ki şu anda bu rejim devletin bütün kurumlarını gasp etti, ele geçirdi.
E, kültürel düzeyiyle, yaşam standardı düzeyiyle en yüksek yerlerden biri Beylikdüzü İstanbul'da. altmış beş kişinin yaşadığı bir apart, altmış beş dairenin olduğu bir apartman dairesinde seçmen, yirmi dokuz tane seçmen yazılmış, kim olduğu bilinmiyor. Sonra araştırıyorlar. Bakıyorlar ki altmış beş tane kapı numarası olan dairenin seksen bir kapı numarası var. Yani on altı tane kapı numarası fazla. üç tane de ofis içerisinde. Ve tarih bitmiş. Bugün bitmiş arkadaşlar, bugün. Bunu kimse fark etmemiş. Beylikdüzü C H P'li bir belediye. C H P iktidar, ilçe örgütü çok güçlü. Diğer İYİ Partisi'nden tüm siyasi partilere kadar. Ben bir tane yerden söz ettim. Belgesiyle, bilgisiyle, isimleri de bende. O yirmi dokuz kişinin isim isim listesi. Onu şimdi haberleştireceğiz ve gerçek gazete nokta com nokta tr'de de haber yapacağız. Lütfen. Ya biz, bizler E-Devlet'ten girip sözde okumuş yazmış olan insanlar bile E-Devlet'ten girip ya bizim binada, benim dairede kaç kişi var? Bizim o bulunduğumuz apartmanda kaç seçmen var? Buna bile bakan insan sayısı ne yazık ki az, yeterli değil.